Hoş geldiniz. Buyurun gelin.
İki hafta sonra bir tekrar bir kontrole geleceğim bize, oldu mu? İki hafta sonra tekrar geleceksin.
Nasılsın? Çok iyisin.
Hoş geldin. Hoş geldin Cemil amca.
Yavuz Bey, başhekimimiz.
Nasılsın?
Hoş geldin Cemil amca. Nasılsın?
Biz gerçek seveniniz.
Evet, geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Ben de yazın fotoğrafını çekeyim.
Evet. Tamam. Amca, cihazı bir çıkartır mısın? Cihazı. Heh. Oh, gayet güzel. Bayağı.
Tamam. Şimdi kesildi.
Cemil amcamız geldiğinde e, hemen hemen tüm sağlık sorunları ile ilgili öncelikle kontrolleri yapıldı. E, özel e, işitme cihazı kullanan bir kişi Cemil amca. Bu ama kulaklarında e, işitme cihazı kullanmasına rağmen sorun vardı. E, her iki kulağında da iltihap vardı. Sağ kulağı e, yapılan ölçümlerde e, yaşa bağlı tamamıyla hemen hemen duymuyor. Ama diğer kulağında da olan otit dediğimiz kulak iltihabı e, verilen tedaviyle oldukça geriledi. Devam edecek tedavisi. Bir, bir iki hafta sonra tekrar kontrolünü yapacağız. Tamamıyla o kulağının iyileşeceğine e, inanıyoruz.